Alya, günaydın.
Nerede?
Merhaba.
Bugün bunu.
Bugün neler yapacaksın bize?
Bugün bunu.
<gasps> Aa, bugün bize şekiller mi yapacaksın?
Hı hı.
Hadi başla bakalım, yap bakalım, görelim ne şekli yapacaksın bize.
Sikiydi bunu.
Evet. Kule mi yapacaksın?
Evet. Bak bak buldum. Aba buldum aba aba.
Aa, kelebek mi buldun? Yürüyen kelebek. Zzzz. Oyuncakların içine mi karışmış o?
Evet.
Saklanmış o kelebek. Hadi sen şimdi devam et bakalım bize. Kule yap bakalım.
Cam otu otu.
Yılan yapar mısın bana?
Otu şam otu.
Tamam. Bana yılan yapar mısın?
Otu otu. Otu otu şam otu.
Yılan yapar mısın bana bugün?
Hayır. Çünkü çünkü
Hadi yap bakalım yılan bize.
hayır.
Alya, yılan yapar mısın? Kule mi yapacaksın? Alya. Hadi yap bakalım.
Hı, yap.
Göster bakalım arkadaşlarına marifetlerini.
Oy.
<laughs>
Oy. Tatlı.
Ay.
Bak. Ke kelebek taş.
Kelebeği üstüne dikersin Alya. Koyabilirsin kelebeği üstüne. Aa, kelebek yıkacaktı kuleyi.
Evet.
Aa. Hadi yılan yap bakalım bize şekillerinden. Hadi sayıları diz bakalım sıra sıra.
Didi.
Hadi sayıları diz bakalım sıra sıra ne şekli oluşacak. Hmm, o orada durabilir. Aa.
O.
Alya, bunlar nasıl geçiyor birbirine? Ben bilmiyorum, bana gösterir misin?
Hmm.
Nasıl takıyorsun?
<gasps>
Ne fikrin var?
Çünkü bunu
Hadi geçir bakalım, ben bilmiyorum onlar nasıl geçiyor.
Bir çakacağım şimdi. Bir çakacağım şimdi.
tut tut. Çat. Çat. Sana çat.
Aferin sana Alya.
Sana çat. Ya.
Hadi sen devam et.
Bak. Bak yerler.
Aferin. Çok güzel Alya.
O koyu.
Evet.
Onda koyu.
Hepsini birbirine geçirir misin Alya?
Hayır.
Lütfen.
Açık.
Aa, devrildi. Burada galiba geçikler de var Alya. Geçirmişsin onları. Nasıl geçirdin onları? Bir kontrol et bakalım. Hadi sıra sıra diz bakalım onları.
Akacaklar. He? Bu çiçek. Aa, şişi.
Hadi Alya'cığım.
Adatta.
Ne düşünüyorsun Alya?
Hmm.
Hmm, Alya düşünüyor. Alya'nın bir fikri var şimdi bizlere.
Peki,
Hadi bakalım, yap bakalım. Bekleyemem, ne fikrim geldi yine aklına.
Tapta, ama tapta.
Hadi. Tamam, şimdilik hoşça kal de o zaman arkadaşlarına.
Bye bye.